Parkımızda AKP Hilmi Türkmen'le bakalım bir. Selam komşu. Bu kadarcık mı be?
Birlik, irade, zafer diyerek
Ne diyelim, Adil Öksüz'ün mahallesinde bu kadar olur.
Teşekkürler. Başkanımıza hoş geldiniz diyoruz.
Üsküdar Başkanı, Üsküdar'ımız neredesiniz?
Sesler. Tüm misafirlerimizi sahne önüne davet ediyoruz. Sayın Üsküdar Belediye Başkanımız, çok değerli mahalle muhtarımız, değerli komşularımız, kıymetli misafirlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler. Bir Üsküdar markası olan geleneksel akşam çayı buluşmalarında bugünkü durağımız Üsküdar'ımızın en güzide mahallelerinden biri olan Zeynep Kamil Mahallesi, Zeynep Kamil Parkı diyoruz ve bu özel programa
Dinleyin, komşularınızla paylaşın. Onlara WhatsApp'tan atın, onlar da dinlesinler. Dolayısıyla önemli bir konuyu sizlerle paylaşacağım. Çünkü herkesin bunu bilmesi lazım. Herkesin. Özellikle şimdi bakın bugün 5 Mayıs değil mi? 29 Mayıs'a kadar bu anlatacaklarım çok önemli. Çünkü 29 Mayıs son gün biliyorsunuz. Şimdi değerli kardeşlerim, sevgili Zeynep Kamilliler, Üsküdar'ımızın merkez mahallelerinin yıllardır benden en çok talep ettiğiniz konu neydi? Başkanım, evlerimiz çok eski, apartmanlarımız çok eski apartmanlar. Biz emekli insanlarız. Bunları yıkıp yapacak paramız yok. Ne olur bize bir kat imar ver dediniz mi? Dediniz değil mi? Hep, hep bunu söylediniz. Yolumuzu kestiniz. Bizi parklarda gördüğünüzde, kahvelerde gördüğünüzde bunu söylediniz.
Şimdi biz de bunun üzerine tabii bir çalışma yaptık. Aslında çok da yani bir kat imara artırma taraftarı da değildik. Bakın açıkça söylüyorum. Niye? Buralar yoğunlaşacak, binalar yükselecek, nüfus artacak. Efendim bu şehri zaten bizim şehrimiz, Üsküdar'ımız coğrafya olarak küçük bir ilçe. Yoğunluğumuz fazla. Hep buna pek sıcak bakmadık aslında. Bakın itiraf ediyorum. Ama şu 6 Şubat depremi ne yazık ki hepimizi çok korkuttu. 6 Şubat değerli hemşehrilerim depremi dünyada en yıkıcı depremlerden birisi ve en korkunç deprem. 7.6, 7.7, 7.5. Deprem bölgesine içinizde gidenler vardır. Mesela biz haftada bir, 10 günde bir gidiyoruz oraya. Şu anda İskenderun'dayız mesela. Orada çalışmalar yapıyoruz. Adıyaman'dayız. Gerçekten böyle bir deprem ben bu yaşıma kadar, benden daha büyük yaşları müsait büyüklerimiz var. Böyle bir deprem görmedik, yaşamadık, duymadık. Mesela 99 depremi oldu biliyorsunuz İzmit'te. O da büyük bir deprem ama bu kadar geniş bir alanda değil, bu kadar yıkıcı değil. Bu 6 Şubat depremi Maraş merkezli deprem. Bakın Malatya, Adıyaman, Maraş, Hatay, Gaziantep'in bir bölümü, Adana, Osmaniye, Elazığ, Diyarbakır, 11 tane vilayetimiz. Çoğu büyük şehir. Mesela Hatay yerle bir olmuş durumda ne yazık ki. Hatay merkezi diye bir yer yok. Bilmiyorum içinizde Hataylı var mı? Antakya. Sadece Antakya'da 18 bin kişi öldü ne yazık ki. Depremde toplam ölenlerin sayısı, Allah hepsine rahmet eylesin, 50.500 kişi öldü. 50.500 vatandaşımızı kaybettik değerli kardeşlerim. Ve şehirlerimiz yıkıldı, ocaklar söndü. Yaralı olanlar da var yani. İnsanlar, ölenler öldü, Allah rahmet eylesin. Geride kalanların da bütün düzenleri bozuldu. Bakın İstanbul'a geldi, Üsküdar'a gelenler var. Üsküdar'ımıza 8.000 kişi geldi depremzede. 2500 aile geldi bize. İşte misafir ediyoruz. Sizler evlerinizde, bizim bu TOKİ konutlarımız var Çengelköy'de, orada. İnsanlar hayatlarını sürdürmeye çalışıyorlar.
Kamerayla görmüyor musun buraya bakıyor?
Ne demek istiyorum? Bakın deprem hayatımızı allak bullak etti. Bütün hepimizi etkiledi. Coğrafya olarak Türkiye'nin 1/4'ini etkiledi. 13-14 milyon insanı etkiledi. Ve dolayısıyla 6 Şubat bir milat. Hiçbir şey 6 Şubat'tan önce gibi olamaz artık.
Ne kadar az insan değil mi?
Hepimiz üzerimize düşen vazifeyi yapacağız.
Ha? Ne kadar az insan.
Hepimiz bir kez daha düşüneceğiz bu işi. İstanbul'un en önemli sorunu biliyorsunuz ulaşım diyorduk hep. Evet ulaşım ama şimdi dönüşüm. Kentsel dönüşüm. Sayın Cumhurbaşkanımız 21 Nisan'da ne dedi? Bir müjde açıkladı. 21 Nisan bayramın birinci günü.
Ne müjdesi bu? Yarısı bizden projesi. Yarısı bizden. Yani kentsel dönüşüm yapmak isteyen, evini yıkıp yapmak isteyen, mahallede adasını parselini dönüştürmek isteyenlere yapacağı masrafın yarısı devletten değerli kardeşlerim. Yarısı. Kaça mal oluyor bir daire? 1,5 milyon. Yarısı devletten. 2 milyon yarısı devletten. Diğer yarısını da 10 yıl vadeyle ödeyeceksiniz. 10 yıl. Şimdi bu tam bu müjde bizim bu mahalleler için, merkez mahallelerimiz için, sizin için. Bu Cumhurbaşkanımızın müjdesinden önce biz de Mart'ta bir müjde açıkladık. Mart'ta. Nisan'da. Nisan'da mı açıkladık? Bağlarbaşı Kültür Merkezi'ne sizi davet ettik. Bazı dostlarımız geldi. İşte bize 10-15 senedir dediğiniz başkanım bir kat imar, bir kat imar. Ve sevgili kardeşlerim, bu merkez 13 mahallemiz. Birisi de Zeynep Kamil. Zeynep Kamil'in tüm sokakları dahil. Bu bölgede imarı bir kat artırdık. Hayırlı uğurlu olsun. Hani derler ya, biz istiyorduk bir göz, Mevlam verdi iki göz. Siz şimdi istiyordunuz bir kat, bir katı biz verdik. Bir de Cumhurbaşkanımız yarısı bizden dedi. Üsküdar'da Zeynep Kamil'de kentsel dönüşüm bedava, haberiniz olsun bakın. Abartmıyorum, abartmıyorum, bedava. Bak burada broşürler var, bilmiyorum dağıttık mı arkadaşlar herkese? Bundan herkes alması lazım. Dağıttınız mı oğlum? Nerede? Dağıtıldı mı? Dün anlatacağım hepsini. Bakın burada her şey yazıyor. Bunu herkes lütfen evinize alın gidin. Biz evlere de getireceğiz gerçi ama bunu şöyle akşam yemeği yedikten sonra evde çay içerken dostlarınızla, komşularınızla, aile fertlerinize bunu satır satır okumanız lazım. Sizin için en önemli broşür budur bakın. En önemli. Burada her şey yazıyor. Bu yarısı bizdenin şartları yazıyor. Yarısı bizden nasıl olacak yazıyor. Bizim verdiğimiz bir kat imar da yazıyor. Bu bir kat imarla bana derdiniz ki başkanım bir kat verin, başka bir şey istemiyoruz. Doğru mu? Doğru. Zaten bir katla aşağı yukarı bura dönüşüyor. Müteahhite vereceğiniz paranın çoğu bu bir kattan çıkıyor. Bu bir katın üstünde bir de dubleksi var, çatı arası var yani. Bu tek kat değil. Ve bir de şimdi yarısı da devletten, TOKİ'den, Cumhurbaşkanımızdan. Gerçekten merkez Zeynep Kamil bedava dönüşür. Bedava dönüşebilir. Peki başkanım ne yapmamız lazım? Bakın 29 Mayıs dedim ya biraz önce. 29 Mayıs'a kadar E-Devlet üzerinden bu sisteme başvurmanız lazım. Apartmanda 5 daire var, 5 kat.
Beşinizde başvuracaksınız. Herkesin tapusu var yerinde, kat mülkiyet tapusu. Hepiniz E-Devlet'ten girin, başvurunuzu yapın. Başvuru bedava, ücretsiz. Yani başvurudan bir zararınız yok. Kimse bir şey para istemeyecek sizden. Gidin başvurunuzu yapın. Bir defa bu E-Devlet'ten yarısı bizlene bir dahil edin kendinizi. Bir. İkincisi, bir de biz tutmuşuz. Efendim?
Bu broşürler nerede ya?
Güçlendirme konumuz yok şu anda. Güçlendirmeyle alakalı değil bunlar. Bunları hepsi yıkıp yapmayla alakalı. Biz şimdi bu bir kat imarı, bakın bura önemli. Verirken bir şart getirdik ama bir şartımız var. Binayı tek başına yık yap, yıkan yok. En az 800 metre, en az 3 bina bir araya geleceksiniz. Ada bazında bir araya gelin. Komple toplayın bu adayı. Hepsi eski zaten. Komple bir aday düşünün. Komple 5000 metre, 10.000 metre. Ama bu işin minimumu 800 metre bir araya gelirseniz, gönül ister ki daha çok bir ada, komple bir ada gelin bir araya. Zor değil ki. Niye zor değil biliyor musunuz? Para ödemeyeceksiniz artık. Siz zannediyorsunuz ki başkanımız bize hani seçim öncesi bir işte öylesine bir siyasi söz. Asla öyle bir şey yok. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Zeynep Kamil'de, Valide-i Atik'te, Murat Reis'te, Üsküdar Mimar Sinan'da, Selimiye'de, Salacak'ta, Aziz Mahmut Hüdayi'de, İcadiye'de, Barbaros'un bir kısmında, efendim hangini saymadım? İcadiye, Kartal Baba mahalle değil oğlum, burası bir sokak. 12-13 tane mahallemizde bir kat imar geldi. Bu bir kat imarı alabilmeniz için en az 800 metre bir araya geleceksiniz. Başkan nereden çıktı bu 800? Onu da söyleyeyim. Şimdi ablacığım dinle beni bir dakika ya. Bir dakika dur ya. Bu bir 800 metre şartımızın sebebi şu. Şimdi binayı tek başına yık yap, alta otopark yapamıyorsunuz. Olmuyor. 800 metrede parseli 800 metreyi komple aşağısını hapsettikten sonra güzel bir otopark çıkıyor. Dolayısıyla bu sokaklarımız dar sokaklar, bak arabalarımız hep dışarıda. Komple arabalarınızı otoparka alıyorsunuz, sokağı da rahatlatıyoruz. Yani bizim de bu şehrin, bu mahallenin, buradaki insanın yaşayan hayatı, yaşam standardını rahatlatmak istiyoruz. Akşam evinize geliyorsunuz, yarım saat dönüp dolaşıp duruyorsunuz yer aramak için. Doğru mu? Doğru. Ama şimdi dönüşüm yapacağız. Bu binaların altını komple otopark yapacağız. Geleceksiniz, gireceksiniz otoparka, arabanızı park edeceksiniz.
Basacaksınız düğmeye, 5. kata, 6. kata asansörle evinize çıkacaksınız. Hiçbirinde doğru düz asansör yok şu anda. Hepsi eski bina. Hepsi bodrum katlarda güneş görmüyor. Ben bazen ziyaret ediyorum burada.
Tamam, biraz ara verelim.
Üsküdar'da merkezde 2+1 bir daire, şöyle anahtar teslim otoparklı asansörlü bir yıl sonra, 1,5 yıl sonra bittiğini düşünün.
Vay ne tesadüf. Çıkıyor muyuz? Tam ben konuşurken merak ettiğin ne değil mi? Böyle sen hep böyle ışınlandı gibi gel.
10 milyondan aşağı vermezsiniz. Ama kaç vereceksiniz buna?
Ha?
10 yılda 750 bin. Bakın müsaade arkadaşlarımıza.
Vermeye çalışıyoruz.
Doğru mu söylüyorum?
Güle güle. Hadi güle güle.
Doğru mu? Depreme dayanıklı, sağlam, sağlıklı binalar ve geniş ofisine dönüştürüyoruz. Bakın gelin orada bizim arkadaşlarla siz de gelin tapunuzda. Size yardımcı olalım. Sisteme girin. Bir başvuru yapın. Gerisi kolay. Yani sistem kaçırmayın bu fırsatı. Şu anda İstanbul'da en yoğun başvuru yapılan ilçelerden birisi Üsküdar. Güzel, ben mutluyum. Bak mesela Anadolu yakasında bir numarayız. Ve çok mutluyuz.
Gördün mü?
Neden? Herkes başvursun buna.
Şikayet ettiğim şeyi odadaki o çatlağı telleri anında tuhaf damladı başımıza.
Başkanım bizim burada geçerli mi bu? Bakın söylüyorum. Üsküdar'da Boğaz öngörünüm hariç. Boğaz öngörünüm neresi? Kuzguncuk sahil, Beylerbeyi, Çengelköy var ya o hat. O hat hariç her yer bu yarısı bizdenden istifade edebilir. Herkes için geçerli. Ama tabii ki bir şart var. Nedir o? 5 katlı bina. Bu 5 katlı binanın en az 3'ü evet diyecek bu işe. 3'te 2'si. Şimdi 5 katlı binada bir kişi başvurdu. 4'ü hayır. Yararlanamaz. Bundan ben isterim ki oy birliği herkes evet desin buna. Buna artık niye hayır diyelim ki?
Bak şeyler de dağıtıyorlar.
Zaten yarısını devletimiz ödüyor.
İstemiyor musun? Mısır patlama falan istemiyor musun?
Yarısından fazlasına biz imarla vermişiz zaten. Üstte bir katınız var.
Mısır patlama istiyor.
O üstteki kat var ya, o katı satarsınız.
Git sıraya dizil.
O devletin sizden alacağı yarısını peşin para bile ödersiniz.
Oturuyorum sen.
Cebinizden 5 kuruş çıkmaz.
Hadi ikimiz gidelim, hem sana hem bana iki tane olur sana.
5250 lira kira var. Tek bir sıkıntınız var, onu da söyleyeyim.
Sonra eve gidiyoruz.
Gel.
Başkanım nereye gideceğiz? Bize ev değil mi? 5 bin lirayı biz nerede ev bulacağız? Evet, bu sorun var arkadaşlar.
Atlayacağım.
Bu sorunun çözümü ne yazık ki yok. Yani bizde yok. Bir rezerv konutumuz yok. Olsa veririz ama yok. İşte bir şekilde bu süreci çözeceğiz. Kimisi işte yakınlarının yanında işte idare edecek.
Yok.
Şimdi bir anne baba düşünün, bir ev var. Oğlunu çocuğunu evlendirmiş. Bize de 2 sene kalacak. Gidip oğlunun gelinin yanında kalacak. Ne var burada yani? Yani bahsi yok ki bu işin. Ya da emekli büyüklerimiz köyüne yaylasına gidecek.
Simit verecek.
Senenin kışın da yazın orada kalacak. Bu süreci böyle idare edeceğiz. Yarısını zaten Cumhurbaşkanımız açıkladı, müjdeyi verdi, veriyor. Diğer yarısını biz burada bir kat ilave imar vermişiz. Hayırlı uğurlu olsun sevgili kardeşlerim.
Hey!
Bakın en az 800 metre dedim. 800 metreyle de sınırlamayın. Gelin toplayın bir adayı. Bakın mesela şuradaki caddemiz var, sokağımız neydi bu sokağın adı? 201. ada, bravo, tebrik ediyorum. Toplayın bir adayı, toplayın. Ya komple bir adayı dönüştürelim. Şimdi beni az çok tanıyorsun. Ben de sizi tanıyorum. Allah'a şükür bize güvendiniz. Biz de bugüne kadar hiçbir güvencinizi boşa çıkaracak yanlışımız olmadı. Allah'a şükür olsun. Size zaten biz bir kat imarı vermiş idik. Bu yarısı bizdenden önce. Doğru mu? Doğru. Ya doğrusu yarısı bizden hani çıkmadan önce acaba biz bunu bilseydik bu bir kat ilaveyi düşünür müydük? Düşünürdük ama hani dedim ya, yarısı bizden geldi. Bir kat imar geldi. Bu tarihi bir fırsat oldu. Üsküdar merkez mahallelerimiz için. Ve bu fırsatı kaçırmak, bilmiyorum yani insan bu fırsatı nasıl kaçırır, ne yapar, ne eder, neyin hesabını yapar ben bilemem. Bu kadar açık ve net imkan yarısı bizden için son gün 29 Mayıs. Bizim bu ilave bir kat imarımıza sorun yok. O zaten her zaman geçerli artık o yürürlükte. Ama madem böyle bir imkan çıktı, yarısını niye kaçırasın? Niye bu yarısı bizden fırsatını değerlendiremeyesiniz? Buna doğrusu üzülürüm. Bu akşam çayı 5 buluşmalarımızı hep bunu anlatacağım ben. Yarın dediğim gibi Küplüce'deyim. Öbür gün Kısık'tayım. Herkes için geçerli. Bir apartman içinde bir kişi başvurursa geçerli mi? Hayır, hepiniz başvuracaksınız.
Şu kuyruk şey ayrı ayrı kuyruk.
En azından isteyicisi evet diyecek. Boğaz bölgesinde büyük hisseli parsellerimiz var. Toprak tapusu var adamın. Yani kat mülkiyeti yok sizin gibi. Onlar için de geçerli. Orada da parselin üçte ikisi evet diyecek. Sağ olsun Sayın Bakanımız zaten gerekli açıklamaları yapıyor. Şurada da aslında bakın bunun broşürün arkasında her şey yazıyor. Para ödeme olacak mı? Olacak. Biraz önce bir ablamız sordu buradan. Kiralarda da yıllık ve 6 aylık artışı var. Şimdi 5250 lira kira dedik ya. Bu yıllık aylık yine tefe tüfe oranında artacak. Sizden bu 750 bin lira ödenecek, ödeyeceksiniz de yarısını. O yarısını da yine yıllara sari belli bir oranda o da artacak. Yani o sabit kalmayacak. 10 yıl sabit değil ama onun da bir tefe tüfesi var. Size ödenecek olan kiranın da bir tefe tüfesi var. Ama bilin ki ödediğiniz parayla elde edeceğiniz dairenin değeri arasında en az 10 kat fark var. 750 bin lira ödeyeceksiniz. 7,5 milyonluk daireniz olacak. Değerli kardeşlerim, hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Sonra biraz gezelim, sonra gidelim.
Bir son konu, bir son konu.
Bizi zengin etti.
Özellikle bu merkez mahalleler için, şimdi diğer mahallelerdeki konuyu burada açarak sizi meşgul etmeyeyim. Bu dönüşümde belediye başkanı olarak beni de en çok mutlu eden bir konu, tabii ki en öncelikli konumuz sağlıklı, sağlam binalarda oturacaksınız. Depreme dayanıklı binalarda oturacaksınız. Bu bizim olmazsa olmazımız. Ama bir ikinci daha bizim mutlu olduğumuz konu var. Bu artık merkez mahallelerimizde otopark sorununu da çözeceğiz. Ben en çok da buna mutlu oluyorum. Yani buna da mutlu olduğum konulardan birisi bu. Otopark işini bu şekilde çözmüş olacağız. Biz zaten Üsküdar Belediyesi ruhsatı bizden alacaksınız. Sonuçta TOKİ de yapsa, müteahhit de yapsa bu ruhsatı biz vereceğiz. Otoparksız projeye ruhsat vermeyeceğiz. Biz de otopark işini çözeceğiz. Bu sokaklardaki parklanmayı kurtarmış olacağız. Sokaklarımız artık çok daha rahat. Geleceksiniz akşam işten evinize, gireceksiniz otoparkınıza. Mesela bizim bu Kirazlıtepe'deki kentsel dönüşüm alanına gelin bir görün. Vatandaş akşam geliyor eve, gidiyor otoparka, arabasını park ediyor.
Ya herkes oradan gidiyor mısır almaya. Biz niye burada bekliyoruz?
Eşyalarını var arabasını hiç arabasını park ediyor kapalı otoparka.
Geldi aldı oradan.
Çıkıyor dairesine. Siz de bizim için bu şehircilik anlamında söylüyorum. Sokağı da bu şekilde rahatlatmış oluyoruz. Hem daha sağlam sağlıklı binalara kavuşuyoruz.
Özel biri herhalde ya. Geldi aldı.
Hem de daha rahat, ferah sokaklara, yeşil alanlara, parklara kavuşuyoruz değerli hemşehrilerim. Hayırlı uğurlu olsun.
Şeker istiyor musun?
Yok, istemiyorum.
Şimdi geliyoruz sorulara. Bu taraftan başlıyoruz. Herkese artık soru cevap vereceğim. Buyur Hacı abi.
O nedir ondan istiyorum.
Evet. Evet. Vakıflarla onu konuşacaksınız. Ben de size yardımcı olacağım. Bak. Şöyle açalım yardımcı olun. Bu sorular geliyor bize. Şimdi bu tapuların hepsi özellikle Almanya'da olmayabilir. Biliyorsunuz vakıfların olur, büyükşehir olur, bizim olur, neyse. Buradaki imarda vatandaşın ise çok hakkıdır. Tapusu alarak geliyor, okur. Yani öyle bir çocuk ben bu işi müdahale ederim. Tamam mı? Evet. Evet. Sayın Cumhurbaşkanı açıkladı. Bakın söylüyorum. Bak burada yazıyor.
Sıcak sıcak.
Eğer 2+1 bir daire, 2+1 bir daire şu anda 100 metrekare, bunun maliyeti 1,5 milyon. Gerçekten de bu civarda. Bak müteahhitler var. Ben anlatıyorum. Ya 100 metresi 1,5 milyon. Bunu böyle işte kaça böleceksin. Bunun yarısını devlet ödeyecek. Yarısını devlet ödeyecek. Diğer yarısını siz 10 yılda ödeyeceksiniz.
Peki ikisi var mı?
Evet.
Geliyorum ablacığım, dur sırayla. Evet.
Hadi gidelim oturalım.
Başvuruyu unutmayın. Bakın belediyenin girişinde ofis açtık, oraya başvurabilirsiniz.
Böyle çıkalım.
Evet. Evet. Bu planın müjdeler olsun. Güzel. Ha, evet. Hayırlı olsun. Evet, devam ediyorum. Evet. Ha, sıkıntı. O sıkıntı. Evet. Siz yarısı bizlerden istifade edeceksiniz. Bir kat alamazsınız. Evet. Bir katta 800 metreden asla taviz veremeyiz. Alttaki otoparkı kurtaramayız. Bizim derdimiz biraz da otopark. O yüzden yeniysen sağlı sollu sen yarısı bizlerden istifade edersin ama bir kat alamazsın. Yarısını bizlere başvururuz. Evet. Düzelttik onu, düzelttik. Yok, yok. O plan değiştirdik. 3'te 2'yi sağlayamazsanız yarısı bizden istifade edemezsiniz. Arkadaşlar, ya artık daha bir araya gelemeyiz demeyiz. Gelin artık ya. Ya bedava dönüşeceksiniz. Beni konuşturmayın fazla ya. Ha bir de şu var. Bak bir de şu var. Tabii. Bu proje biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı'nın projesi değil mi? Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın projesi. 14 Mayıs'ta da değil mi? Durmak yok, yola devam diyeceğiz tabii ki, değil mi inşallah? Allah'ın izniyle yani.
Daha fazla kayda değer bir şey yoktur ya.
Siz de var mı bize uğrar. Sor ablacığım, buyur.
Hepsi imarla alakalı. İmar izni çıkmıştır, yık bu harabeyi.
Allah Allah.
Bu şeytanın tuzağını.
Tamam, dur ablacığım.
Bir de tam anlatırken evin içinde ne oluyor? Damladı ve ışınlandı tekrar.
Sırayla alalım. Tamam. Evet.
Vay anasını.
Evet.
Sonra pusuya gitti.
Al biri sana veriyor.
Hayır, gitsin kendi dursun kuyrukta durduğumuz gibi.
Şimdi bir
Hasta, biz de hastayız. Yeni zatürreye geçirdik.
Yusuf ayıp ediyorsun. Al.
Hayır hayır.
Gerçekten.
Ben yerim onu.
Projesi tamam. Prensibimiz bu.
Ama çok güzel yazdı değil mi? Yusuf bak. Seni söyle senin adı yazsın.
Şimdi ben burada vatandaşlar ilan ediyorum. Evet.
Buna ben günahımı vermem. Sen ne yapıyorsun ya?
Evet.
Ne Yusuf yapma.
Evet.
Evet.
Siz yanımda gitseydiniz ya. Hadi yürü.
Evet. Evet, tamam.
Bak sırada durdu aldı.
Ay peki.
O kadar hasta değilmiş.
Yaralı.
Kedicik ne yapıyorsun orada?
Yaralayansın abi. Başlamadan yaralarsın tabii.
Ne yapıyorsun burada? Oradan su içiyor. Başka yer yok mu?
Tamam, güzel, tamam, anlaştık sen, tamam.
Ne var burada?
Şimdi bu hem yarısı bizlerden faydalansın hem seyretmesin bir katta.
O delikte ne? Su bile yok. Niye sokuyorsun başını oraya? Ha?
Kaç metre?
Tam kanalda.
800 metreyi topla, bir de kat. Topla işte.
Oo. <laughs> Sıkışmasın başını, sonra itfaiye çağırmak zorunda kalır.
Şimdi bir kat imar geldi, yıkanlar alır. Tabii. Fırsatı kaçırmayın. 3 bina gelin bir araya 800 metre alın.
Allah'ım yarabbim. Perdeni oynatma sakın.
Yeni bina.
<laughs> Vay anasını. Delik gördü, delik.
Şöyle ben size anlatayım mı?
Bunları sevdiğine şaşmamalı.
Ezber etmeyin, değil mi?
Delik arıyor.
Bir kat imar alabilmek için önceden maliye verip
Video kararmış. Onun için saldırıyor. Açık değil, giremezsin. Kadriye'nin kedisi.
yok mu? Sizden istismar zorundasın.
Onun için saldırıyorlar yani. Burası 800 metrekareden büyük.
İşte yarısı bizlere başvurdu. Onu kaçırmayın.
Biliyordular be. Pişt, oraya niye fışkırtıyorsun lan komşunun şeyine?
Kaç daire var burada?
Oo, burasını sinek doldurmuş tekrar.
Hepiniz başvurun. Hepiniz bakın.
Ormanda daire içinde.
Onu kaçırmayın, bir bakın.
Oraya da fışkırttı.
Önce yarısı tamam yani.
<laughs> Orhun'un kedisi iş başında. <laughs> Daha nereye fışkırtacaksın?
Bu bizim bir kat ilave ve yarısı bizden yapılanı artık olmaz çünkü ekstra para ödemeyeceksiniz.
O yüzden bastırıyorlar böyle öldürme pahasına.
Size müteahhit projeyi çizecek, getirecek, bakacaksınız, beğenmezseniz uygulamayacaksınız.
Vay anasını, şuraya bak, leke içinde bırakmış orayı işi işi.
Tamam.
Oraya da işiyor.
Buyurun.
Boydan boya işemiş. İkisine de. Neden toksoplazmayla gaza getirecek?
Arsa tapuları da dahil yapacak. Arsa, mülkiyet, bina.
Birbirine düşürme olayı.
Tabii.
Toksoplazmalı PKK'dır diye. Böyle düşünün. Kokusunun etkisi geçti mi tekrar.
Yarısı bizden kaçırma ama 800 yapamazsın.
Zamanlamayı biliyor.
Ondan daha Bilemeyiz. Ne?
Bizim pencerenin orada da vardır.
Kızmaz adam, kızmaz.
İşe bak, vermedik diye şeyleri o buraya kaçtı be. Koluma kaçtı, ısırıyor. Başımı da ısırdılar. İntikamını böyle yaptı ormanda daire içine. Sinekler döşeyerek girişe. Vay be. Büyücüye bak. O mu intikam aldı yoksa öteki mi bilmiyorum. İkisi de alanlardan. Hey tesadüfen ışınlanan Fuat. Videomda söyledim biliyorsun. Seyretmişsindir. X hamsterını anlattık diye fırlayacağını. Burnumun ucuna kadar be.